Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre, kanalıma hosgeldiniz. Bu kanal adından da anlaşılacağı üzere calisthenics üzerine kurulmuş olan ve videolar calisthenics üzerine gelecek olan bir kanal. Bu kanalı açma sebebim vücudumun zayıf olması ve benim bu zayıflığı artık kaldıramamam. Gerçekten bu vücudum hakkında bir şeyler yapmam gerektiğini hissediyorum. Dolayısıyla şu an ikinci haftamdayım eğitimimin ama bundan öncesini kayıt etmedim. Çünkü böyle bir kanal açmak ve böyle bir işe girişmek gibi bir fikrim yoktu. Şimdi böyle bir fikrim var. Bu kanal, bu videoyu çekiyorum. İlk video olduğu için acayip amatör bir şey. Arkada belki müzik olacak, belki olmayacak. Çünkü tam eklemeyi bile bilmiyorum. Yani bu kanal aslında benim kişisel gelişimimi de yansıtacak. Yazdığım eseyler var, ondan sonra üniversite hayatım var. Sonra başka türlü şeyler var. Bildiğiniz gibi her gencin üstünde olan yükler diyelim. Bu kanal aslında kişisel bir günlük. Ama ağırlıklı olarak calisthenics hakkında olacak. Yeni antrenmanlar, yeni yaptığım şeyler hepsini kaydedeceğim. Gerek telefon kamerasıyla olsun, gerek şu an kullandığım güzel kamera olsun. Ve bunları bu kanala yükleyeceğim. Kendi gelişimimi bir günlük gibi görmek istiyorum. En başta nasıldım, en sonda nasılım? Bu ikisini karşılaştırmak için fotoğraflar yerine böyle videologlar, yani vloglar şeklinde ayrı ayrı segmentlere ayırarak yüklemek bana daha çok mantıklı geldi ve çok yakın arkadaşım ve bu kanalı açmamın bir nevi yardımcısı olan, kanala fikrini veren Yavuz Selim'e de çok teşekkür ediyorum buradan. O da benim bu yolda mentorum sayılır. Çünkü kendisi gayet fiziksel açıdan yüksek kapasitede bir insan ve beni buna başlatan insan. Böyle. Gelecek videolarımı bekleyin. Eğer isterseniz alt taraftan abone olabilirsiniz. Şu an bu şeyleri söylemek için çok erken biliyorum fakat en başta söyleyeyim de sonradan söyleyince garip gelmesin. Hepinizi bir sonraki videomu izlemeye davet ediyorum. Çok ekrana bakıyorum çünkü gerçekten çok amatörüm. Video kaydetmekte pek iyi değilim. Bu kadar. Bir sonraki videoyu bekleyin. Umarım bir sonraki videoda direkt şeye gideceğiz. Çalışmaya gideceğiz. Vücut o videoyu yükleyeceğim ve güzel çekimler yapacağız umarım. Hepinize iyi günler. Gece ise iyi geceler. Hoşça kalın.